Çizimi verilen üçgen prizmanın kesişmesi sonucu oluşan ara kesitin bulunması. İki tane üçgen prizmamız şurada gördüğümüz şekilde birbirine girişim yapmış. Hemen ilk yapmamız gereken şey ne? Şu sınır çizgilerini hemen bir devam ettirelim. İnce çizgiyle yatay olan üçgen prizmanın alt ve üst kenarı. Sonra şuradan bizim dik duran prizmamızın sınır çizgilerini oluşturalım. Birbiri içerisinde nasıl durduğunu görelim. Evet, şimdi yapmamız gereken şey ara kesit. Şurada şimdi her şeyi taşıdık. Bakın kenar taşınmış. Şu üçgenin kenarı taşınmış. Üçgenin bu öndeki kenarı ayrıtı taşınmış. Taşınmamış olanlar ne arkadaşlar? Şurada şu nokta, şu temas noktası 1, şu temas noktası 2, şu temas noktası 3 ve şu temas noktası 4. İşte bunlar biz ne yapıyoruz? Bu izdüşüm üstten görünüş, önden görünüşü çizebilmek için bize yardımcı oluyor. Bu yardımcı izdüşüm metodu bu şekilde. Şimdi şu köşeye temas ettiği yer, yani en uç nokta şurası. Şurası nerede bu? Üçgenimizin şu kenarı. Şurası. O zaman bu 2 ve 3'ü nereye taşıyacağız? Bu alt kenara taşıyacağız. 2 şurada ve 3 numara şurada. Şurası. Eğer biz burayı taşıyacak olursak yan görünüşe oranın buradan geldiğini göreceğiz zaten beraberce. Gördüğünüz gibi bu kenar üzerinde ne yaptık? Biz bu kenarı buradan uzatarak taşımış olduk. Şu anda neyi bulduk? Şurada 3 ve 4 numaralı noktaları bulmuş olduk. Şimdi bu kenarları bulduk. Ne var? Yukarıda karşılıklı iki tane daha kenar var. Yani şu noktalar. Onlar nerede? Bu kenar ne yapıyor? Buradan yukarıya doğru gidiyor. Yukarıya doğru gidiyor. Şurada bitiyor. Bittiği yer üçgenin, yatay duran üçgenin kenarı 1 ve 4. O zaman ne yapıyoruz? Bunu zaten taşıdık buradan. Taşıdık. Buradaki 1 ve 4'ü şöyle taşıyalım, yine gözüksün ki yanlış anlamaya mahal vermesin. Nereden geldi denmesin. Şimdi buradan geldi, ne yapıyoruz? 1 numarayı taşıyoruz. Nereye? Buraya. Çünkü şurası 1 ve 4 burada. 2 ve 3 burada. 1'i taşıyoruz.
Burası üst kenar ve 4 numarayı taşıyoruz. Şurası üst kenar. Şimdi ne yapacağız? Ne görünüyor? Bizim şu kenarımız buradan şuraya doğru gidiyor. Üçgen ön tarafta hemen ne yapıyoruz? Koyulaştırıyoruz. Koyulaştırıyoruz. Buradan şuraya. Buradan baktığımız zaman burası koyu gözüküyor. Aynı şey sağ yan taraftaki kenar için de geçerli. Evet, çizdik. Şimdi şu kenar alttan buraya kadar gidiyor. Şu kenar alttan nereye kadar gidiyor? Şuranın hizasına kadar gidiyor. Şurası. Ne yapıyoruz? Tabi burada bu yanlış çizilmiş. Bu böyle yarım bir üç prizma olacak. Bu şekilde değil. Kitapta bir basım hatası var. Şuradaki görüntüye göre bu da hata var. Devam ediyoruz. Burası buraya kadar görünür. Şurası buraya kadar görünür. Ve parçanın üst kenarı şuradan devam eden kısım var. O da nerede? Şurada. Bu da bu şekilde olur. Üstten görünüşte bizim bu üçgenin tepesi komple görünür vaziyette. Onu koyulaştıralım. Şurası görünür vaziyette. Üstten görünüş için herhangi bir şey kalmadı. Eğer iki farklı parçaysa hani bu parça devam eden şu kenarı burada görünmez olarak çizebiliriz. Hakeza burada. Şurada eksiğimiz var. Bu kenar aşağıya kadar gidiyor. Üçgenin arkasından buraya kadar gidiyor. Ne yapacağız? O zaman şurası görünmez vaziyette. Şu kenar buradan aşağıya doğru iniyor. Bu üçgen prizmanın temas ettiği yer. Aynı şekilde şurada ve arkadan devam eden şu kenarımız şurada görünmez vaziyette ve şurada. Dediğim gibi eğer bunlar ayrı ayrı parçalarsa şurada yine görünmez kenarımız var. İki tane ve şu üst tarafta ve şurada bu parçanın içeriden devam eden kısımlarını görünmez olarak çizebiliriz. Herhangi bir sorun yok. Çizilebilir de bu şekilde de olabilir. Burada ARAKESİT dediğimiz kısım şurası arkadaşlar.